Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Kuzey Irak'ta resmi adıyla Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim'de meydana gelen çok, çok önemli bir olayla ilgili. Irak Kürdistan bölgesinde Müslüman Kürtler Süleymaniye'de isyan ettiler. Yani şimdi şaşıracaksınız Erdal Bey, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin manevi lideri, kurucu başkanı Sayın Barzani ile ilgili, Mesut Barzani ile ilgili sen hep olumlu konuşuyorsun, dindar, namazına niyazına dikkat eder, ehli tariktir, tesbihatını çeker falan. Yani bunları hepsini anlatmış. Siz böyle diyorsunuz da dindar Kürtler nasıl Mesut Barzani'ye isyan eder? Şimdi arkadaşlar, Kuzey Irak her ne kadar yekpare bir Kürdistan Federal Bölgesi olarak resmi olarak böyle görünse de ve tanımlansa da Kuzey Irak ikiye bölünmüş, birbiriyle düşman olan iki güçten oluşuyor. Hakkını teslim edelim. Mesut Barzani ve K D P bu düşmanlığı gütmüyor. Kürtler arasında düşmanlığı körükleyen ve düşmanlıktan beslenen Celal Talabani'nin kurduğu K Y B'dir. Kürdistan Yurtseverler Birliği. Kürtçe adı Y N K, Yektiya Niştimani Kurdistan diye. Bu K D P, K D P ile Y N K arasında ne fark var diyeceksin. Arkadaşlar K D P geleneksel Kürt kültürü, dini, inancı, sosyal yaşamı, e, kültürü üzerine kurulu bir parti. Yani bunu K D P ile Y N K'yi karşılaştığında, ha, K D P bir Kürt partisi. Demokrat, dindarlardan oluşan, özellikle eski peşmergelerin tamamı. Yani ben şunu çok iyi biliyorum. Mesela e, K D P'yi kuran merhum Molla Mustafa Barzani namaz kılmayan peşmergeye selam vermiyormuş. Yani bunu o dönemki peşmergelerde bir tane değil yüzlercesinde bunu duydum. Namazlara çok dikkat eden ehli sırat bir adam. Sayın Barzani de aynı merhum babası gibi ibadetine, itikadına ve ameline çok dikkat eden bir insan. Ve Sayın Barzani bütün baskılara rağmen Kuzey Irak'a bir tane İran Şia havzası veya okulu kurdurmadı. İran'ın bütün rüşvet teklifi, ama böyle milyar dolarlık rüşvet teklifi, bütün baskılarına rağmen, terörist eylemlerine rağmen Mesut Barzani buna izin vermedi. Çünkü biliyor İran Şiası İslam dışıdır ve fitnenin kaynağıdır. Ama Süleymaniye bölgesinde Mesut Barzani'nin gücü yok. O bölgede Kürdistan Yurtseverler Birliği tamamen egemen. Kürdistan Yurtseverler Birliği dediğimizse sosyalisttir.
Sözde sekülerdir ama Jakobendir. Özellikle İslam düşmanıdır. Özellikle İslam karşıtı politikalar gider. İslam karşıtı sosyal politikalar geliştirir. İslam karşıtı eğitimi savunan bir e, siyasal parti ve oraya çöktü. Ve Süleymaniye e, yönetimi, K D P yönetimi, şey K Y B yönetimi İran tarafından çok finansal, askeri ve istihbarat olarak çok desteklenen bir bölge. Bu bölge, şimdi şaşıracaksınız, aynı zamanda İsrail'le çok içli dışlı. Hani Türkiye'de diyorlar ya Kürtler İsrail'le içli dışlı ve hakikaten Allah'a nasıl hesap vereceksiniz bilmiyorum. Her seferinde uyardım. Herkes Mesut Barzani'ye yükleniyordu. Barzani'nin öyle bir ilişkisi yok arkadaşlar. Siyonistlerle içli dışlı olan Talabani ve onun bölgesidir. Bakın, tüm samimiyetimle söylüyorum. Herhangi bir Iraklı'ya, Arap, Türkmen, Kürt, herhangi birine sorun. Birazcık politika bilen biri. Ya Kürtler, o Kürt liderlerden hangisi İsrail'le içli dışlı direkt şey derler. K Y B, şey, K Y B derler, Talabani derler. Şimdi Talabani bir yandan P K K, Y P G ve S D G ile içli dışlı. Bir yandan İran'la çok içli dışlı. Öbür yandan İsrail Siyonist kanatla çok içli dışlı. Ve bunlar, yani bir kere bu resmi koyalım. Yani Barzani ile Talabani ayıralım. Şöyle söyleyeyim. Milli Görüşü arkadaşlar, izleyicilerim varsa, bakın siz tüm samimiyetimle söylüyorum. Mesut Barzani ile Erbakan Hoca birbirine o kadar çok benziyor ki. Ahlak, edep, ibadet, itikat ve amel konusunda. Mesut Barzani gerçekten böyle bilir. Ama Türkiye'de hep Barzani'ye saldırı yapılıyor. Nereden yapılıyor? Bakıyorsun seküler medya. Barzani yok Yahudilerle içli dışlı falan. Bunu bir kere ayıralım kafamızda. Süleymaniye ile Erbil yönetimi birbirine taban tabana zıt. Ve Süleymaniye'nin bütün saldırganlığına rağmen Mesut Barzani asla bir iç çatışma istemiyor. Hatta doksanların başında arkadaşlar şunu söyleyeyim. O K Y B'nin İran'dan ve işgalci Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı destekle Barzani'ye saldırdı. Binin üzerinde, binin üzerinde peşmerge şehit etti. Bakın peşmerge şehit etti diyorum. O çatışmayı biliyorum. Çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Yaşadık o günleri. Ve Erbil'e kadar işgal ettiler. Türk Silahlı Kuvvetleri müdahale ettikten sonra K Y B peşmergeleri ve İran ajanları defolup gittiler. Türkiye Barzani lehine, bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Barzani lehine o çatışmaya müdahale etti. Ve Barzani peşmergeleri toplandı, toparlandı. Bunları püskürttüler, Süleymaniye'ye kadar, kendi bölgelerine kadar gönderdiler. Şimdi Kürtler K Y B'ye isyan ettiler. Niye isyan ettiler arkadaşlar? Ee, Kürdistan bölgesinin Süleymaniye e, şehrinde, yani K Y B, K Y B'nin başkentinde Amerikan Üniversitesi var. Ve Amerikan Üniversitesi yeni eğitim öğretim yılıyla ilgili bir sosyal etkinlik yaptı. Sosyal etkinlikte çarşaf giydirilmiş, yüzleri de peçeli olan kadınları çıkarıp dans ettirdi. Bunu duyan dindar Süleyman, Süleymaniyeli Kürtler resmen kıyameti kopardılar arkadaşlar. Bu Türk medyasına yansıma, Türk medyasından artık gerçekten umudu kesin. Bakmayın, okumayın, izlemeyin, reytingleri düşsün ki kendilerini toparlasınlar. Kıyamet koptu. Müslüman Kürtler dediler ki siz böyle çarşaf ve peçeyi böyle sahnede dansöz gibi oynatmanız bu İslam'a hakarettir. Biz bunu kabul etmiyoruz diye isyan ettiler. Çok büyük olaylar oldu. Çok büyük. Yani neredeyse iç savaşa gelinecekti. Mesut Barzani müdahil oldu. Çünkü iç savaş çatışma olsa orada Müslüman Kürtleri ezerler o seküler e, K D P'liler, şey K Y B'liler. Mesut Barzani'nin açıklaması, daha doğrusu K Y B'nin açıklaması, K D P'nin açıklaması, yani Erbil'in açıklamaları falan Süleymaniye'deki dindar Kürtleri teskin etti. Dediler ki böyle yapmayın. Hukuka müracaat edin, biz bir hukuk ülkesiyiz. Yargı yoluyla bu yapılan rezilliğin hesabını sorun. Ve hakikaten etkin oldu ve yüzlerce Kürt başvuru yaptılar. Adalet suç duyurusunda bulundular. Şimdi adalet Süleymaniye'nin elinde değil. Adalet Erbil'de ve Erbil onlara gereken cezayı verecek. Bakın çok net söyleyeyim. Ee, ve olay şu, dediğim gibi e, Süleymaniye'deki Amerikan Üniversitesi düzenlenen Kürdoloji konferansının kapanışında Hunergeha Valat, yani ülkenin kültür sanat kültürü adlı bir grup var. O gruba konser verdi ve konser sırasında puşulu, çarşaflı kızlar veya kadınlar gelip dans ettiler.
Ve dansın ilerleyen bölümüne şimdi C H P'nin yaşı kırk ve üzeri olan bütün Türk yurttaşları bunu çok iyi bilir. Bundan sonrası ve daha doğrusu o çarşafların sahneye çıkmasından itibaren C H P'nin Türkiye'de onlarca yıl uyguladığı faşist aşağılık zihniyetin yansımasını birebir orada yaşadık. Kızlar geliyorlar, çarşafla, burkayla dans ediyorlar, sonra çarşaflarını falan sıyırıyorlar ve özgür oluyorlar. Aynısını yirmi sekiz Şubat sürecinde C H P'liler de yapıyor, daha öncelerinde de yapıyorlardı. on dokuz Mayıs yirmi üç Nisan resmi bayram töreninde de sekiz on yaşındaki kızlarımızı çarşaf giydiriyorlar. İşte kelepçeli, zincirli mincirli kız geliyor çarşafla böyle puşulu, eli falan bağlı, ayağı zincirli ve çarşafı çıkarınca zincirler de çözüyor. Kız işte bale male yapıyor. Modern işte bağımsız özgür Türk kadını figürleri yapıyorlar. C H P'nin hatırlarsanız yine doksanlı yıllarda bunu Gürsel Tekin yıktı. Bu o faşizmi yerle bir etti. Onun için şu anda Gürsel Tekin'e o hırsızlar küfrediyorlar. İstanbul'da birçok yerde C H P'li e, kokanalar böyle bir kuklaya çarşaf giydiriyorlardı. Sonra çarşafı yıkıyorlardı, yırtıyorlardı. Karşıda hiç unutmuyorum Ümraniye'de meydanda yine bir kuklaya çarşaf ve puşu giydirmişler. Kuklayı yaktılar, çarşafı yani. Süleymaniye'deki K Y B bu C H P'nin o en faşist döneminden daha faşist. Ama aynı bu C H P'liler azgın azınlık gibi aynı böyle halktan da korkarlar. Şimdi gerçekten Allah razı olsun Gürsel Tekin İstanbul İl Başkanı olunca ilk yaptığı iş bu faşistlerle uğraşmak. Partisini bu faşistlerden temizledi ve İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi il binasının kapısı ilk kez sadece İstanbul Sosyetesi, İstanbul Kaymak Tabakası'na değil, ilk kez halka açıldı ve halk parti yönetiminde yer aldı. Cumhuriyet Halk Partisi yavaş yavaş halkla bir araya geldi ve yerelleşti. Ama daha sonra tekrar darbe yaptılar. Partiyi aldılar. Şimdi Hırsızlar Çetesi'nin yönetimde olduğu öne sürülüyor. Ve yargıda bunu e, araştırıyor hala. O dansta kızların çarşaflarını yırtması falan salonda tepki alıyor. Dindar Kürtlerin hepsi çıkıyor. Öğrenci velileri falan, hatta birkaç öğrenci de çok ağır hakaretler ediyor. Oradaki muhafız polis falan hiçbir şey diyemiyor. Ve o aileler çıkıyorlar kampüsten, o konferans salonu veya auditoriumunda mı ne yapılıyormuş. Oradan çıkıyorlar. Tabii bu şehre yayılıyor. Şehre yayılınca kıyamet koptu.
Şimdi orada e, bir şey e, vakıf var arkadaşlar, Behtavari Vakfı. Bu vakıf başkanı e, gerçekten e, Kürdistan bölgesel e, bölgesinde çok saygın bir adam. E, onun başkanı ha, e, hatiplerinden Hacı e, Kervan var. Hacı Kervan diyor ki, yani gösteri yerden yere vuruyor. Diyor ki Amerikan Üniversitesi'nde yapılan bu gösteri peçeye ve İslam dinine büyük hakarettir. Kadınların başörtülü ve peçeli bir şekilde sahneye çıkıp kıyafetlerini art, atarak başka kıyafetler giymesi kabul edilmez diyor. Bakın bu e, Behtavari Vakfı bu e, çok önemli bir vakıf ve şey, Hacı Kervan'ı iyi biliyorum, iyi tanıyorum ve gerçekten etkin bir insan. Özellikle Müslüman Kürtler üzerinde hatırı sayılır, yani saygınlığı vardır. Diyor ki, devam ediyor. Dansçıların peçelerini, altındaki renkli kıyafetlerini eşcinsellik bayrağının renkleri olarak giymeleri, bu kabul edilemez. Bu Müslüman bir halka hakaretten başka bir şey değildir. Ve diyor biz şiddete yana değiliz. Biz savcılıktan şikayette suç duyurusunda, vakıf olarak suç duyurusunda bulunacağız diyor. Ve gösteri arkadaşlar e, sosyal medyada da yayınlandı. Kuzey Irak'taki Kürt hesapları yerden yere vurdular. Özellikle Barzani bölgesindeki o Müslüman Kürt gençler falan, bakın Müslüman Kürt gençler diyor, hani bizim Z kuşağı var ya, diyorlar işte sevgilimi aldattım, dört tane kızla birlikte oldum, sevgilimi aldattım, altı tane erkekle birlikte oldum, sevgilimi aldattım, on kişiyle grup cinsel iğrençlik yaptım diyen o yaştaki çocuklar, Kürt çocuklar, İslami giyim tarzına hakaret diye Kürtçe bir tag açtılar. K Y B'yi yerin dibine soktular ve gerçekten korkuttular. Bunun üzerine Amerikan Üniversitesi yönetimi de diyor ki IŞİD'e karşı mücadelenin sanatsal ifadesi yaptık diyor. Yani bu işte Türkiye'de de hani sanat diyorlar ya, C H P öyle yapıyor diye veya seküler İslam karşıtı, İslam'a küfür edenler, hakaret edenler, bu bir sanatsal faaliyet. Bir şey yoktu. Bu yanlış anlamayın. Biz şey yapıyoruz. Sanatsal faaliyet yapıyoruz. Şimdi bu grup da nereden gelme biliyor musun? Suriye'den. O grup S D K'nin Suriye'deki P K K terör örgütünün kurdurduğu bir grup.
Biliyorsunuz P K K C H P'nin rahminden doğan bir terör örgütüdür. Evet, gerçekten Irak Kürdistan'daki Müslüman Kürtleri kutluyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ve dünyayı onlara dar ettiler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın demeden önce arkadaşlar size gelen her habere inanmayın. Haberin benim videolarıma da önüne arkasına bakın, araştırın. Bakın bize ne deniyor? İşte Irak'taki Kürtler şu bu bilmem ne düşman olarak gösteriliyor. Yahu bunlar senin benim gibi aynı dindar ya. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Ümmet ümmet diyoruz, Gazze'ye diyoruz. Onlar için canım feda. Tüm samimiyetim. Allah inşallah Gazze için şehit olmayı nasip eder bana ve evlatlarıma. Ama hemen yanı başımızdaki o Müslüman Kürdü, o Ehl-i Selat Kürdü de dışlamayalım. Tıpkı bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki o kirli derin devlet vardı ya, Türk Gladyosu, masum Kürtleri zulmede ede, katlede ede bütün P K K karşıtı olan Kürtleri terör örgütünün kucağına itti. Evet, P K K sanki Kürtlerin temsilcisi bir hareket haline dönüştü. O hatayı biz yapmayalım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.